Arkadaşlar. Evet bakın. Evet bakın, bu çok güzel Mahir Bey. Bak şu çok güzel. Bu Türk parası güzelmiş. Bak bu hoşuma gitti. Güzel hatalı Türk parası. Herkes görüyor mu arkadaşlar? Yani bana da bak arkadaşlar, ağlayan Atatürk vardı. Bu da hatalı. Hatalı para. En aşağı arkadaşlar yani e, Türk Alman parası olarak söyleyeyim, elli yüz oradan aşağı satma Mahir Bey. Bu çok hatalı. Evet, önü arkası çok hatalı arkadaşlar. Değerli. Bak bu da çok güzel. İkisi de çok güzel hatalı paralar arkadaşlar. elli yüzü bulabilecek hatalı paralar. Bunlar benim değil, Mahir Bey'in. Evet Mahir Bey, bak sözümü tuttum, gösterdim Mahir Bey. Bak bu da Mahir Bey'in arkadaşlar. Harika. Bu da bin euro olabilecek bir para. Mahir Bey'in harika bir para. bin euro bulabilir arkadaşlar. Bakın Mahir Bey'in paralarını gösteriyoruz. Bu da yine hatalı. Belçika bak komik. Benim değil, Mahir Bey'in paraları. Herkes görüyor mu? Bakın tekrardan göstereyim. Arkadaşlar bu paralar harika. Bakın görün. Ondan sonra demeyin. Arkadaşlar bu tip paralar gerçekten satılıyor. Kaça satabilir? elli, yüze hatta daha fazlaya satmaya e, e, mümkün. on kuruş puluna yirmi beş basılmış. Aynen bak. Onu anlattık. Bak Türkiye'de de olmuş. Bak yirmi beş kuruş bu. on kuruşa basmışlar diyor. Bak Mahir Bey. Herkes görüyor mu? Bak bu yirmi beş kuruşa arkadaşlar on kuruşa basmışlar. Öyle anlatıyor. on kuruş puluna basılmış yirmi beş kuruş. Herkes görüyor mu arkadaşlar? Bak yirmi beş kuruşu ona basmışlar. Almanya'da fiyatı bunun bin, bin euro kardeş. Yani Türkiye'de fiyatı bir olsa bin euro, beş bin, beş bin lira, on bin liradan aşağı satma. Değerli bir para oluyor Mahir.